Önce küçük bir çocuğa, sonra da araya giren annesine yöneldi başıboş köpek. Anne ile köpek arasındaki boğuşma yerde yuvarlanarak sürüp gitti. Bir ara köpeği altına almayı başaran anneyi çevredekilerin müdahalesi kurtardı. İki kişiyi daha yaralayan köpek belediye ekiplerince yakalandı.
Balkona çıktığımda kadın imdat imdat köpekle boğuşuyordu.
İmdat sesini duyup yardıma koştu, kendi de yaralandı.
Aşağı inmemle beraber otoparkta o köpekle yüzleştim ve o köpekle boğuştum. Ellerimi ısırdı.
Diyarbakır'da bir siteye giren başıboş köpek korkup kaçan çocuğu kovaladı. Annesi görüp çığlık çığlığa bağırmaya başladı. Köpek bu kez anneye yöneldi. Site sakinleri yardıma koştuğunda kadınla köpek yerde boğuşuyordu. Biri bina sakini, biri bina görevlisi, iki kişiyi daha yaralayan sahipsiz köpek belediye aracıyla siteden uzaklaştırıldı.
Hastaneye gitti, yine vurdular. Kendimi zor kurtardım elinden. Çaket yırtıldı, pantolonum yırtıldı.
Ayakta tedavi gören site sakinleri ilgililerden önlem almalarını istedi.
Mağdur oluyoruz. Köpekler burada cirit atıyor. Bu köpeklerin toplanmasını talep ediyoruz.